Herkese merhabalar. Çelik Analiz'de yaptığımız haftalık emtia analizlerine tekrar hoş geldiniz. Son dönemde emtialarda, özellikle kıymetli madenlerde hareketli seanslar görüyoruz. Bunun en büyük sebebi de tahvil faiz getirilerindeki yükseliş. Baktığımız zaman genel olarak zaten hep konuşurken söylüyorduk. Neydi parametrelerimiz? Yüksek likidite, düşük faiz ortamından bahsediyorduk. Bunda şimdi düşük faiz ortamında bu sene içerisinde enflasyonun artacağı beklentisi ki çünkü küresel büyümenin %4'ün üzerinde olacağı söyleniyor. Son dönemde bununla ilgili açıklamalar gelmeye başladı. Enflasyondaki artışla beraber tahvil faiz getirilerindeki yukarı yönlü seyrin devam edeceği, artabileceği beklentileri oluştu. Bu da bir miktar artık kıymetli madenlerden veya böyle getiri amaçlı olan yatırımcıların bu tarafa doğru kaymasına yol açtı. Baktığımız zaman burada özellikle ons altın tarafında 200 günlük ortalamanın önemli olduğunu görüyoruz. Kısaca şimdi bunlara bakalım ve üzerinden teker teker konuşalım, geçelim. Gördüğünüz gibi burada özellikle ons altında 200 günlük ortalama önemli. Daha önce de buraya gelmişti ve bunun altındaki toparlanıp tekrar yukarı çıkmıştı. Burada 3 günlük kapanışların çok fazla olmadığını görüyoruz ki burada da şu anda 3. Gündeyiz. Burada bir miktar daha yukarı gidecek mi yoksa altında kalacak mı endişesi hakim. Burada gene bakıyoruz, önceki dönemde gene Mart ayında pandemi kriziyle birlikte burada 200 günlük ortalamanın altına sarkmıştı. Ve bu şu bölgede göreceğiniz gibi ki bu 200 günlük ortalamanın neden önemli olduğunu gösteriyor. Bunun altında kalıp da belli bir süre burada geçirdikten sonra eğer üstüne atamadığı takdirde aşağı doğru bir kırılım meydana geliyor ki bu düzeltmenin boyutunun bir miktar daha devam edebileceğini de bize gösterir ki şuralarda görüyorsunuz hep 200 günlük ortalamaya gelmiş olsa bile üzerinde kalmaya devam ediyordu. Şimdi burada ons altının üzerine atmasını bekliyoruz. Üzerine atacak mı? Atmayacak mı? Veya ne kadar altına sarkacak? Bunu isterseniz konuşalım. Baktığımız zaman şimdi tahvil faiz getirilerindeki hemen oraya da bakalım. Tahvil faiz getirilerinde yukarı yönlü trende geldi. Fibonacci seviyelerine geldi. Buradan bir miktar düzeltme yapıyor. Ortalamalara geldi. Buradan tekrar sanki bir yukarı yönlü hareket yapacak. Bunun üstüne atacak mı sorusunu göreceğiz. Burada belki bir miktar daha geri çekilme olabilir ama genel yönün yukarı yönlü olduğunu görüyoruz burada tahvil faiz getirilerindeki piyasanın beklentisi de şimdilik bu yönde.
diyebiliriz. Hemen dolar endeksine de bakalım. Dolar endeksinde durum ne? Dolar endeksine de baktığımız zaman onun da bir toparlanma yaptığı ve sonradan bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. Burada da 55 günlük ortalamanın üzerine henüz çıkamadı. Burada çıkamadığı sürece dolar endeksindeki toparlanmanın bir miktar daha sınırlı kalacağını söyleyebiliriz ama 9 günlük ortalamanın üstünde olmuş olması da tabii ki burada sanki bir dip çalışması oluyor o izlenim var ve sanki bir önceki de yayında da zaten söylemiştim. Burada kırmızı banda doğru bir hareket olabilir dolar endeksinde de. Bu genel olarak hem kıymetli madenlerde hem de baktığımız zaman riskli varlıklarda bir miktar satışları beraberinde getirebilir. Önümüzdeki dönemde doların diğer para birimlerine ve diğer varlıklara karşı bir miktar daha öne çıktığını görebiliriz. Ama şu anki izlenim sanki bir miktar daha dinlenip de devam edecekmiş gözüküyor. Bu anlamda baktığımız zaman bu ons altında neler yaşayabiliriz? Ons altında şu bölgenin de önemli olduğunu her zaman söylüyorum. Siyah bölge. Burası önemli destek bölgesi. Bu destek bölgesi üzerindeki hareketi devam ediyor. Buraya kadar sarkmıştı. 1792 benim için referans seviyesidir. Bunun altı ve üstü farklı olarak bakarım. Altına geçtiği takdirde, ki bunun altına da geçmişti burada. Hem 200 günlük ortalama vardı hem de 1792 seviyesi vardı. Bunun üstüne atmıştı. Şimdi tekrar belki buralara kadar bir gevşeme olabilir. Ama bu gevşemeden sonra ben toparlanmanın hızlı olacağını ve burada şu seviyelerin altını çok fazla olası görmediğimi söyleyebilirim. Yani buradan bugün tekrar bir yukarı hareketini denedi. 200 günlük ortalamanın üzerine atmaya çalıştı. Fakat gene satışlar geldi. Devam ettiremedi. Bundan sonraki dönemde belki bu yukarı atılması olumsuzluk sinyali aşağı doğru geri çekilmelere yol açabilir. Gümüşe bakacak olursak gümüş tarafında gümüşün bir miktar daha ons altına göre göreceli olarak güçlü kaldığını söyleyebilirim. Bunun en büyük nedeni de küresel büyüme ile beraber gümüş talebinin de artacağı beklentisi ki 55 günlük ortalamanın üzerinde tutunmayı sürdürüyor hala. Bu olumlu. Burada tutunmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü seyir beklentisi artacaktır. Ama baktığımız zaman şu iki bandın arasına sıkışmış durumda. Bir aşağıya geçerse, ki bu aşağıya geçtiği zaman da şu bulutun altına kadar belki bir sarkma olabilir ama onun altında açıkçası 22-20 seviyeleri oldukça olası gözüküyor. O yüzden şu seviye önemli. Orayı da çizecek olursak şöyle bir band İçerisinde şu bölgeyi görüyorsunuz. Bu bölgenin içerisinde, bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece de gümüşün bir miktar daha buralarda destek bulacağını, aşağıya çok fazla sarkma yapmayacağını söyleyebiliriz. Burada özellikle gene söylemekte fayda var. Tahvil faiz getirileri ve dolar endeksi takip etmek lazım ama burada gelecek küresel büyümeye yönelik haberler de gümüşün bir miktar daha göreceli olarak güçlü kalmasını yol açabilir. Tabii düşüşlerde gümüşün hacmi düşük olduğu için ve aynı zamanda likidite ihtiyacı nedeniyle çok ciddi satışlar yiyebiliyor. Bunu önümüz geçmişte örneklerini çok gördük. Fakat bu düşüşlerden sonra da yukarı yükselişlerde de hareket boyunun ons altına göre çok daha fazla olduğunu altını çizmek lazım. Ve burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de görüyorsunuz şurada hep aşağıya doğru veya yukarı doğru iğneler yapıyor olması. Bu da dediğim sebepten hacmin göreceli olarak bir miktar daha düşük olması burada hareket boylarının da artmasına yol açabiliyor. Platini konuşacak olursak platindeki pozitif seyir hala devam ediyor ama şuradaki görüntü çok hoş olmadı tabii. Yani burada iki defa geldi, burada yukarı bandı deneyemedi. Sanki bir ikili tepe görüntüsü var gibi. Bu bir miktar yatırımcı, daha doğrusu traderlarda endişe oluşturuyor ama şu seviye kırılmadan, yani 1070 seviyesi aşağıya doğru geçilmeden çok da düşüş yönünde, düşeceği yönünde endişelere kapılmamak lazım. Aşağıda da zaten baktığımız zaman 1040 seviyesi var. Bu seviyeler güçlü seviyeler. Bu seviyelerin üzerinde kalmaya devam edecektir diye düşünüyorum ki arttan sarkmalar olsa bile bu 1000 seviyesi önemli ki zaten daha önce iki defa denemişti son Aralık ayından bu yana ve buranın üstünde kalmayı başarmıştı. Hatta Ocak ayında da aşağıya doğru bir sarkma olmuştu ama buraya hatta değemeden dönmüştü. Şimdi aşağıda baktığımız zaman 55 günlük ortalamanın da aşağıdan geldiğini görüyoruz ki ben şu seviyenin çok da altını göreceğini düşünmüyorum platinin. Baktığımız zaman hala arz endişeleri devam ediyor. Özellikle Güney Afrika kökenli arz sıkıntıları devam ediyor. Bu da fiyatların bir miktar daha yukarıda kalacağı izlenimini beraberinde getirmekte. Tabii önümüzdeki dönem aşı haberleriyle beraber ekonomilerin açılacağı beklentisi, küresel büyüme beklentisi platini destekleyen unsurlardan bir tanesi. Neden? Çünkü platin endüstriyel alanda kullanılıyor. Özellikle otomotiv sektöründe çok fazla kullanılan bir ürün. Bu da önümüzdeki dönemde talebin hala güçlü devam edeceğini beraberinde getiriyor. Bir diğer emtia konuştuğumuzda paladyum. Paladyum'a baktığımız zaman paladyumda yukarı yönlü trendine devam ediyor. Burada da trend konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Yükselen seyri devam ediyor. Burada gene tabii ki talep, küresel büyüme beklentileri etkili oluyor. Kısada 55 günlük ortalamadan destek bulmuş durumda. Bu da 2364.50 seviyesinden geçiyor. Burada destek bulmuş durumda. Buradaki hareketine bir miktar daha devam edecektir diye düşünüyorum ben. Bu seviye burada da şu seviyelerin altı çok olası gözükmüyor bende. 2351. Şuradaki tepeler güzel tepeydi. Burada birinci tepeyi yaptı, ikinci tepeyi yaptı. Şimdi buradan yukarı doğru şu hareketi yapıp devam etmesini bekliyorum. Burada yukarı doğru yapmayıp da belki bir aşağıya doğru sarkma yapabilir. Aşağı doğru sarkma yaparsa da şöyle bir hareket olacağını düşünüyorum ben. Yukarı doğru gelecektir alt bantı deneyip. Şurada üst bandı deneme imkanı bulamadı. Burada bir miktar yatayda hala gücünü topluyor ama artık burada da aşağı yönlü marjında azaldığını görüyoruz zaten. Şurada hep alt banda paralel hareket ediyor. Bu da olası pozitif ortamda yukarı yönlü marjının da yüksek olacağını bana işaret ediyor baktığımız zaman. Çünkü şunu çektiğimiz zaman yani buradan yükselişlerin nereden bakarsanız 2680 seviyelerine kadar olabileceğini gösteriyor ki bu da güzel marj barındırıyor şu anda. O yüzden kısa dönemde paladyum tarafında tercihin bir miktar daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Petrole bakacak olursak, petrolde daha bugün OPEC açıklaması vardı. OPEC açıklamasında gene talep beklentilerinin bir miktar daha düşük kaldığını gördük. Bir aşağı yönlü revize oldu. Ama diğer taraftan özellikle havacılık sektörüyle beraber ki ulaşım sektörü petrol talebinin %50'den fazlasını karşılıyor. Bu da havacılık sektöründeki pozitif iyimserliğin petrol fiyatlarına da yansıdığını görüyoruz. Havacılık sektörü hisseleri yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Petrol fiyatında da bu iyimserliğin yansıdığını görüyoruz. Her ne kadar talebin hala yeterli olmadığını görsek bile ki zaten petrol talebinin bu sene içerisinde pandemi krizi önceki seviyelere ulaşması beklenmiyor. Hatta 2022'de de beklenmiyor. Ama baktığınız zaman piyasa iyimserliği birçok şeyi alt edebiliyor. Ama ben şöyle bakıyorum. Temel olarak baktığımız zaman ya pandemi krizi öncesi zaten Brent petrol fiyatı 60 dolarla 70 dolar arasında bir yerlerdeydi.
Bu aralıkta dalgalanıyordu. Şimdi talep aşağıya indi. Diğer taraftan büyüme sıkıntıları var. Küresel talep sıkıntıları var. Bu ortamda tekrar 60 dolar üzerine çıkar mı? Bana çok mantıklı gelmiyor. Sağlıklı da gelmiyor. Yani tabii ki piyasanın iyimserliği, aşırılığı bu seviyelerin üzerinin görülmesine yol açabilir ama ben 50 dolarla 60 dolar arasındaki bir Brent petrol fiyatının 2021 yılı içerisinde dalgalı olarak devam etmesinin gayet makul olduğunu düşünüyorum ki bunu da önümüzdeki dönemlerde gerçekleşecek mi hep birlikte görüyor olacağız. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olmasını diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.